Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Dinamo Kiev Fenerbahçe maçına tepki veriyoruz.
Offside bu arada.
Tepki videolarını çok özledik. Yani çok uzun süredir çekmiyoruz.
Gol gol.
Faul var abi.
Hayda.
Bugün de Şampiyonlar Ligi ön elemesiyle başladık tepki videolarımıza. Umarım güzel bir sezon geçiririz. E, bütün takımlar adına da tabii ki de söylüyorum. E, Fenerbahçe'miz umarım gruplara kalır Şampiyonlar Ligi'nde, biliyorsunuz uzun bir hasretimiz var Şampiyonlar Ligi'nde. on dört seneye yakındı sanırım, yani o civardaydı.
Saymadım.
Yani umarız ön elemeleri geçip Şampiyonlar Ligi gruplarına kalırız diyoruz.
On dört aynen.
Ve skor tahmini istiyoruz. Ali Emre.
Ömer yavaş.
Öncelikle Ömer bile on iki yaşında, öyle söyleyeyim yani.
Evet, Ömer'den önce yani.
He, e, skor tahmini inşallah kazanırız ama ben bir beraberlik seziyorum.
Eksi iki. Skor ta-
iki iki falan.
Tamam. Ali, ay Muhammed.
Ali Muhammed. Ee,
Kırmızı kart bu arada.
ben iki iki diyorum.
iki iki aynı skoru verdin. Tamam sen.
Duymadım.
iki bir Fenerbahçe.
iki bir Fenerbahçe, ben de bir sıfır Fenerbahçe diyorum. Bakalım öyle mi olacak? Bismillah diyoruz be.
İzlemeye başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Geliyorum.
Vallahi hissediyorum.
Hadi Rossi.
Hissediyorum, hissediyorum.
Rossi.
Hissediyorum.
Bu kez paslaşarak kullandı Fenerbahçe.
Çok sert attı.
Oğlum Rossi niye bütün topları kullanıyor?
Şimdi orta geldi içeriye doğru uzaklaştırdı Verbic.
Amına koyacağım ya.
Bir kez daha kafayla içeriye. Tehlike olabilir ama.
Offside.
Offside bayrağı havada.
Hadi abi. Abi.
İrfan Can'a doğru. Valencia'da yükseldi.
Aa!
Oğlum.
Lan çok iyi
Son anda uzandı
Oğlum
vurdu.
Uçan.
Ronaldo gibi yükseldi lan.
Ende pozisyon
Çok iyi vurdu.
Ben çok geçti
O kadar
maçın başından bu yana.
sandım.
yükselmesine rağmen o vuruş harika bence.
Muazzam vurdu lan.
Ben arkaya gitti sandım top.
Enner Valencia.
Bir dakika, ortaya kim açtı?
Ferdi.
Ferdi.
Tamam, güzel orta. Ananı avradını müthiş vurmuş ama güzel refleks.
Zor bir top havayı yükseliyor. Uşan'ı çok zorlayan bir kafa vuruşu Valencia düşüncesiyle.
Hiç yok, hiç yok. Tamam.
Fenerbahçe'nin hata sürüyor İrfan Can.
Lan dışarı. Vur.
Alanı dışı İsmail kaleye baktı.
Hadi be!
Aa!
Hayır.
Adamsın lan.
Üst üste iki fırsat.
O gitti gitti, tamam tamam gitti.
Enner Osayi Samuel süratlendi şimdi.
Oha amına koyayım.
Çok sert oynuyorlar.
Valencia'ya kazandı.
Ananı avradını.
Nefis döndü Enner Valencia.
Ananı avradını.
İrfan Can.
Çok güzel.
Hadi be.
Gitmedi top. Son anda müdahale etti
Devam devam devam.
Ah.
Ljubica. Maç devam ediyor.
Oğlum ya çok iyiydi ya.
Geliyor geliyor, hissediyorum, geliyor geliyor.
Hadi lan.
Ferdi.
Hadi.
Rossi ceza alanında. Rossi gönderdi gol pozisyonu.
Vur. Ah siktir be.
İrfan Can. İrfan Can vurdu, savunmadan
Aa!
Ne oldu oğlum orada ya?
sekti.
İrfan.
Uşan'da kaldı.
Savunmadan yavaşladı top, kalecide kaldı ya.
İrfan, İrfan, İrfan.
Bir dakika pozisyon izleyelim. Çok güzel çevirdi.
İlk yaşananlar yakın mesafe.
King'e
Aa,
Rossi'nin hemen önünde takım
çarpmış amına.
Joshua King'e çarptı.
arkadaşı Joshua King var.
Of, of.
Rossi'nin ortası, futbol hemen önünde.
Abi gol oluyor ya.
Yeni büyümesine izin vermedi.
Ama ben inandım ama
İlk yarı tamamlandı.
İlk yarı bitti.
Cansel Eser aşkına.
Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu ilk mücadelesinde Polonya'nın Lodz
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Aa Mesut.
kentinde T C Fenerbahçe.
Fenerbahçe Dinamo Kiev karşısında ilk yarıyı sıfır sıfırlık beraberlikle kapattı. Biliyorsunuz ilk maç deplasmanda Polonya'daydı sanırım.
Aynen orada. Deplasmanda oynadık. İlk yarıyı berabere kapattık. Ee, kötü de oynamadık.
İyi oynadık.
Evet, bence yani iyiyiz. Kötü değiliz. Ama hani ileride ki ee, ne denir? Ben bayağıdır tepki çekmiyorum, konuşmayı unutmuşum.
Kanka aslında şöyle diyeyim. İkinci yarı Arda olsun, Emre Mor olsun.
Rossi çıksın abi ya.
Ha Rossi çıksın bak. Duran topları Rossi kullanıyor, çok gereksiz bence. İrfan Can'ın kullanması gerekiyor.
Lincoln falan.
Lincoln bak.
Aynen iyi oynadık.
Valencia kalsın bence hızından dolayı.
Buruma bak, Rossi Bruma değiş abi.
Abi şimdi bir sürü oyuncu var.
Ya güzel yani ya.
Arda'sıdır, Emre'sidir, Bruma'sıdır, Lincoln'dur.
Bir Ara çok iyi oynadı.
Valencia iyi.
Arao iyiydi, İsmail iyiydi.
İsmail iyi oynadı. Ya kötü değil şu anlık takım.
Kötü yok. Rossi eksik.
Bakalım.
İnşallah ikinci yarı bir gol atarsak açılırız.
Umarız. Ee, ilk yarıyı kapatmadan önce tabii ki arkadaşlar videomuza like atarsanız ve halen kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz.
Arkadaşlar like like like, abone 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 abone.
Hadi ikinci yarımıza
Geçelim.
Geçelim.
G C.
Elim.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. İkinci yarımız az önce başladı ve biliyorsunuz ilk yarı sıfır sıfırlık bir
Orta geçiyoruz.
Vidal kop.
beraberlik bitmişti. Bakalım ikinci yarı ne olacak?
Ortanın geri değiştirdi, uzun top.
İzleyeceğiz.
Ve göreceğiz.
Basit hata.
Ve görün.
Burnum
Vladislav şimdi.
Ya Fener sikeceğim.
açıldı Allah.
At şunu hadi.
Tisserand'ın ortası sol kanada. Lincoln Henrique.
Hadi lan!
Sen vurma vurma vurma.
Buluştu.
Çöp etme çöp etme.
Tisserand'ı Serdar Dursun da içeride. Şimdi Buruma kaleye baktı. Buruma vurdu.
Ananı.
Son anda Buruma.
Ah be!
Burçan utandı. Gole izin vermedi Buruma.
Harikasın Buruma. Seni boşuna almadık Buruma.
Korner. Etti.
Ve
Glenn Nyberg. Ve maçı bitirdi.
Ya
maç bitti.
Polonya'da maç bitti.
kullansaydık ama.
Üçüncü eleme turuna yükselecek takım önümüzdeki hafta.
Polonya'da arkadaşlar ilk maç bitiyor. Önümüzdeki hafta bugün ee, Kadıköy'de rövanşı oynanacak. E, son maç olacak tabii ki de üçüncü ön elemenin bizim adımıza. Aslında çok iyi bir skor. Bizim için çok avantajlı bir skor. Sonuçta deplasmanda sıfır sıfır beraberlikle e, ayrılıyoruz ve evimizde de sıfırdan başladı gibi bir şey olacak. Taraftarının önünde Fenerbahçe'nin bence kazanacağını düşünüyorum ben.
İnşallah.
Çok ola- ya büyük olasılıkla öyle olacak ama inşallah diyelim.
İnşallah.
Top top bu iş belli olmaz. Bu arada biz ee, biri atladı sahaya. Bir hanımefendi.
Haftaya tepki gelmeyebilir. Statta olacağız çünkü.
Evet, statta olabiliriz.
Statta tepki gelebilir.
Aynen, statta tepki gelebilir, haberiniz olsun şimdiden. Ee, maç sonu görüş. Mame, ee, Ömer.
Maç güzeldi tabii ki de e, biz gollü bekliyorduk. Gollü olmadı. İnşallah ikinci maçta kendi evimizde güzel bir skorla turu atlarız.
Mame.
Çok iyi oynadık. Çok iyi defans yaptılar, atamadık.
Doğru.
Bu kadar değil mi?
Bu kadar.
Ali.
Kanka bak diyor ki altı kere girişimde bulunmuşuz abi. Altısını da savunmuşlar.
Abi sana maç görüşünü soruyor.
Tamam, ben istatistiklerden şey yapıyorum belki.
Ya kavga mı edeceğiz gel.
Güzel maçtı. Çok iyi defans yaptılar. O yüzden alamadık bu kadar yani. Haftaya inşallah statta coşkuyla abi izleyeceğiz.
Bu arada sağa karıştı.
Yapmayalım arkadaşlar.
Neyse. Umarım arkadaşlar videomuzu yapınca bir takipte tabii de like basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayalım.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye. Paramız yok arkadaşlar. Şey yapsana.